Bugün çok güzel bir gün. Çünkü uzun zamandır özel ders almıyordum ve bugün özel ders alacağım. Paten biraz nankör bir spor olduğu için çok ara vermemek gerekiyor. Hatta ara verince de seni geriye atıyor baya baya. Geçen hafta bir seans kaymaya gelmiştim öyle pratik olsun diye ve çok fazla da gerilemediğimi fark ettim aslında. Hatta uzun zamandır yapamadığım crossları daha iyi yapabildiğimi fark ettim. Ara verince çok şaşırdım. Demek ki birazcık da dinlenmem gerekiyormuş bir yandan. Neyse, burada çok hızlıca hazırlanıp özel dersime geçiyorum. Ve artık düzgün bir çanta almam lazım. Çünkü bu çantayla hiç olacak iş değil. Her şey içeride kayboluyor.
Sol kolu arkaya aç. Kafayı döndür ortaya.
Çalışmalara crosslarla başladım. Ya bende bir de şöyle bir şey oluyor. Hoca bakınca bir de ekstra olarak videoyu çekince çok mala bağlıyorum ve yapabildiğim şeyleri yapamamaya başlıyorum. Çok kötü. Ama sol cross'um gelişti. Ben hiç basamıyordum. En azından şimdi sallanıyor olsam da basabiliyorum en azından. Buna da şükür. Tabii hala sallantılı ama olsun, düzelecek. Sonra yeni ve hiç denemediğim bir harekete geçtik. Ya bu hareketin bir de bir ismi var. İkili iç dış mı ne? İlk önce onu denedik. Sonra hatta üçlüye geçtik. Unuttum. Zaten buz patenciler varsa şu an bu videoyu izleyen hareketi anlamıştır. Lütfen bana bu hareketin ismini yazar mısınız? Unuttum çünkü. <laughs> Başta hiç yapamadım, dengede duramadım ama bir baktım 10. denemeden sonra bir şeyler yerleşmeye başladı yerine. Zaten bu işler hep böyle deneye deneye oluyor ve kendiliğinden oluyor yani. <laughs> Dersim bitiyor ve ufak bir kahve arasına çıkıyorum. 15 dakikam oluyor genelde. Çünkü seans 40 geçe bitiyor ve 00'da tekrar başlıyor. Ve yine fark etmeden tüm seans boyunca aynı hareketi aynı yerde, aynı noktada çalışmışım. Ama iyi oldu çünkü ben böyle yapmayı daha çok seviyorum. Bir hareket